Gılgamış Destanı, yakışıklı ve ayrıcalıkları olan genç bir adam, yani Gılgamış, istediği her şeyi yapabileceğini sanıyordu. Koruma altında olan bir ormanı kesiyor ve bu yetmezmiş gibi ona hayran olan ihtirazlı bir hayranını da reddediyor. Bu hayranı, Gılgamış'tan intikamını almak için onun sevgili arkadaşını ölüme sürüklüyor. Gılgamış arkadaşının ölümünden dolayı ölümlü olduğunun farkına varıyor ve sonsuz yaşamanın sırrını aramaya çıkıyor. Gılgamış Destanı, yaklaşık 5000 yıllık olduğundan dolayı bilinen ilk meşhur edebi eserdir. Bu huzursuz kralın destanı, Sümerlerin Mezopotamya'da insanlığın ilk şehirlerini kurduğu ve yazıyı icat ettiği zamana dayanır. Gılgamış'ın hikayesi sayısız kültürün yükselişini ve düşüşünü aşarak kalabilmişti. Çeşitli diller ve yazı şekilleri. Gılgamış'ın ismi değiştirilmiş ve eski ahitte Nuh olarak karaya oturmuştu ve günümüzün avantgardları onu tarihin ilk eşcinsel kahramanı olarak kutluyor. Gılgamış, destanda ona verilmeyen ölümsüzlüğü, toplumsal hafızalarda kalarak alabilmişti. O binlerce yıl süren bu yolculuğunda, suni gençleştirme tedavileri görmeden, şaşırtıcı derecede iyi bir şekilde kalmayı başarmıştı. Gılgamış Destanı, insanlığın bilinen en eski edebi metnidir. Destanın içeriği, tanrılar yarı vahşi olan Enkidu'yu, Kral Gılgamış'ın yanına yerleştirirler. İkisi birlikte orman canavarını ve gök boğasını öldürür. Ceza olarak Enkidu'nun ölmesi gerekiyordu. Çaresizlik içinde olan Gılgamış, ölümsüz olmak için dünyanın öbür ucuna gider, fakat başaramaz. Neticede arınmış bir şekilde memleketi Uruk'a döner. Destan, edebi eserin temel temaları olan aşk, güç, ölüm ve hayatın anlamı sorusunu işliyor. Gılgamış, insanın ancak eylemleriyle ölümsüzleşeceğini öğrenir. Gılgamış'a dair ilk hikayeler milattan önce 3. bin yılda Güney Mezopotamya'da yayılmaya başlamıştır. Bu destan milattan önce 1100 civarında, o dönemin bir bilgini olan Sin-leqe-unnini tarafında 12 kil tablet üzerinde topladığı söylenmektedir. 1872 yılında Ninova'nın antik kütüphanesinin yıkıntıları altından bulunan destanda Tufan öyküsü ortaya çıkmıştı. Tabletlerde yazılan destan, İncil versiyonu ile birçok ayrıntıda aynen örtüşüyordu. Günümüzde Gılgamış artık birçok fantastik ve çizgi roman hayranı için bir popüler kültür ikonudur. Thomas Mann, Hans Henny Vaughan ve Philip Roth gibi yazarlar eserlerinde destandaki motifleri kullanmışlardır. Alıntı, gel dostum, birlikte ilerleyelim, savaşa hazırlan. Ölümü unut, yaşamayı ara. Gılgamış ve Enkidu'nun destan özeti. Uruk kentinin kralı Gılgamış, 3'te 2'si tanrısal, 3'te 1'i insandır. Gılgamış, uzak ve yakın yerin en uzun boylusu ve en yakışıklı adamıydı. Sakalı, lapis lazuli taşı gibi parlıyordu ve saçları tahıl gibi sığ ve gürdü. Ancak Gılgamış tebaasına zulmediyor ve gençleri karşılığında bir şey vermeden çalışmaya zorluyormuş. Erkek evlatlar babalarını göremiyor, kızları annelerinden koparıyor ve bakireleri de sevgililerinden alıyormuş. Gılgamış'a eşit olacak güçlü bir rakip yaratması için tanrılara yalvarıp yakarıyormuş.
Gılgamış, toprağın derinliklerini keşfetmiş, ülkeyi kurmuş, uzakta olan biteni bilen, o ki her şeyden anlayandır. Dualara istinaden, yaratıcı tanrıça bozkıra kerpiç atar ve vücudu kıllarla kaplı devasa bir adam olan Enkidu'yu yaratır. Enkidu ot yer, yabani hayvanların sütünü içermiş. Bir avcı onu su kaynağında su içerken görür. Avcı ilk başta korkudan donup kalır, fakat birkaç gün sonra Enkidu'nun onun kurduğu tuzaklara kapılmış olan hayvanların kaçmasına izin verdiğini görünce çok öfkelenir. Avcıya Uruk'tan aşırı şehvetli olan fahişe Şamhat'ı getirmesi tavsiye edilir. Fahişe, vahşi olan Enkidu'yu baştan çıkaracak ve böylece onu medeni insanlar topluluğuna katacaktır. Şamhat, Enkidu'yu su başında görür görmez hiç çekinmeden üzerindeki kaftanını açar ve ona göğüslerini gösterir. Vahşi adam fahişeye fazla direnemez. İkisi 6 gün 7 gece sevişerek birlikte olurlar. Bu olaydan sonra Enkidu vahşi hayvanların yanına geri geliyor, fakat hayvanlar artık ona yaklaşmayıp kaçıyormuş. Şamhat, Enkidu'yu kendisiyle birlikte, Gılgamış'ın vahşi bir hayvan gibi hüküm sürdüğü Uruk'a gelmeye ikna eder. Enkidu bu fikri beğenir, çünkü kendisi bir arkadaşa özlem duymaktadır. Enkidu Gılgamış'a meydan okuyarak, daha iyi bir kral olmayı planlıyor. Gılgamış ve Enkidu'nun ilk dövüşü. O arada Gılgamış, bilge olan annesi Ninsun'a iki rüyasını anlatır. Rüyasında, önce gökyüzünden bir göktaşının düştüğünü ve bütün dünyanın bu taşın etrafına toplandığını, sonra Uruk yolu üzerinde bir baltanın durduğunu ve yine birçok kişinin o taşa doğru koştuğunu, kendisinin o göktaşını ve baltayı kucağına alıp, sevip okşadıktan sonra, ikisini annesinin ayaklarının önüne koyduğunu söyler. Annesi Ninsun, oğluna güçlü bir arkadaş edineceğini ve bu arkadaşlığın etkilerinin muazzam olacağını kehanet eder. Kendisinin o arkadaşına, öz oğlu gibi davranacağını söyler. Ayrıntı: Enkidu, zevk almaktan bıkana kadar, 6 gün 7 gece uyanık kalmış ve Şamhat'la birlikte olmuştu. Şehire yakın bir çoban kampında Enkidu'ya ekmek ve bira ikram edilir. Kendisi ilk başta bundan şüphelendiği halde tam 7 kupa bira içer. Böylece Enkidu kendisini özgür hisseder ve yüksek sesle şarkı söylemeye başlar. Enkidu ertesi gün bir düğüne giderken, adamın biri ona, Gılgamış'ın gerdek gecesinde gelinle ilk yatan olma hakkını kullanmak istediğini söyler. Enkidu bunları duyunca öfkelenir, şehre girer ve düğün evinin önünde Gılgamış'ın yolunu keser. İkisi o kadar şiddetli kavga eder ki, şehrin surları sallanır. Ancak Ninsun arabulucu olarak aralarına girince, ikisi bu kavgaya bir son verir. Artık bu iki adam, barış için birbirine ellerini uzatır. Gılgamış, Enkidu ile birlikte Sedir ormanına gidip, ormanın bekçisi olan Çumbaba'yı öldürmeyi önerir. Fakat Enkidu'nun endişeleri var. Çünkü Enkidu karanlık ormanın ve onun korkunç tanrısından haberdar olduğu için, kendisinin oraya adım atar atmaz, gücünü kayıp edeceğine inanır. Ancak Gılgamış bunu kabul etmez ve şunları söyler. İnsan ölümlü olduğu için, yaşadığı sürece kahramanlıklarıyla kendine bir isim yapmalıdır.
Sedir ormanına doğru yolculuk. Kisi silah yapan demirci ustalarına, korku saçan savaş silahları sipariş ederler. Baltaları ve kılıçları, 7'şer talant ve kemerleri ise bir talant ağırlığında olacaktır. Talant, eski Yunan ağırlık birimidir ve bir talant neredeyse 26 kiloya eşdeğermiş. Yaşlılar Konseyi, seferin amacı konusunda şüphelerini dile getirir, ancak sonunda temsilciler krallarının ısrarlarına boyun eğer ve yolculuklarını kutsarlar. Ninsun yolculuk başlamadan önce kahine danışır. Sonra gerekli ritüel yıkanmasını yaparak en değerli mücevherlerini takar ve tapınağın çatısına çıkar. Güneş tanrısı Şamaş'a, oğlunu gündüzleri tehlikelerden sakınmasını, geceleri ise yıldızların koruması altına alması için dua eder. Enkidu, Çumbaba'nın kükremesi sel tufanı gibi, boğazı ateş, nefesi ölümdür. Ki arkadaş, dev adımlarla Lübnan'a yaklaşır. Normalde 1,5 ay sürecek mesafeyi sadece 3 günde kat ederler. Gılgamış yolculuk sırasında birçok kez daha tırmanır ve orada un kurbanı yapar. Sonra uyumak için Enkidu'nun inşa ettiği hayal gibi evinde yatar. İlk rüyasında bir dağın onun üzerine çöktüğünü ve altından ışıldayan bir kralın kendisini dağın altında çekip çıkardığını görür. Enkidu kendinden emin bir şekilde dağ Çumbaba'yı, kral ise Gılgamış'ın kurtarıcısı Şamaş'ı temsil ettiğini düşünür. Ancak Gılgamış bu bir rüya ile kalmıyor, çünkü ikisini de umutsuzluğa sürükleyen daha 4 korkunç rüyası vardır. Şamaş sabırsızlanıyor ve gökten onlara sesleniyor. Çumbaba'nın 7 koruyucu giysisinden 6'sını çıkardığını ve ikisinin derhal Çumbaba'ya saldırmasını emrediyor. Çumbaba'nın ölümü. Gılgamış ve Enkidu, akıl almaz yükseklikteki sedirlerin ve tanrıların yurdu olan Sedir Dağı'nın karşısında hayretler içinde bakınıyorlarmış. Çumbaba aniden ortaya çıkıyor ve Enkidu'ya, anne sütü içmeyen bir su ve bataklık kaplumbağasının yavrusu, diyerek ona hakaret ediyor. Çumbaba bunları söylerken, yere öyle sert basıyormuş ki, yer yarılıyor ve dağlar oluşuyormuş. Şamaş 13 rüzgar şiddetinde bir fırtına gönderene dek, iki arkadaşın üzerine, yağmur gibi kaya parçaları yağıyormuş. Çumbaba, önce Gılgamış'a sonra da Enkidu'ya canını bağışlaması için yalvarır. Fakat nafile. Sonra Çumbaba bir defa daha ayağa kalkar ve öfkeli bir şekilde, her ikisi asla yaşlanmasınlar diye onlara lanet okur. Sonra Gılgamış kılıcıyla onun boynunu yarar ve Enkidu da onun ciğerlerini söker. Bu olayın ardında Gılgamış sedir ağaçlarını keser. Kisi, oldukça uzun bir sedir ağacından, Nippur Tapınağı için devasa bir kale kapısı yaparlar. Kapıyı taşımak için bir sal inşa ederler ve salın üzerine kapıyı yerleştirirler. Böylece kapıyı Fırat Nehri üzerinde şehire getirirler. Karşılıksız bir aşk. Gılgamış keçeleşmiş saçlarını yıkar, temiz giysiler giyer ve tacını takar. Bunun üzerine tanrıça İştar, Gılgamış'ın güzelliğini fark eder. İştar Gılgamış'a gider ve kendisiyle evlenirse, ona altından yapılmış arabalar, akla gelebilecek her türlü zenginlik ve keçi ve koyunlarının doğum yaptıklarında birden fazla yavru doğuracaklarını vaat eder. Fakat Gılgamış yine de İştar'ın tekliflerini kabul etmez ve ona alaycı şekilde hakaret eder.
İştar öfkelenir ve babası Anu'dan, gök boğasını Gılgamış'ın üzerine salmasını ister. Anu kızı İştar'a boğayı halatı ile verir ve kızı boğayı yeryüzüne indirir. Orman bir anda kurur. Nehrin su seviyesi tehlikeli bir şekilde düşer ve bu güçlü hayvanın horultusu o kadar derin çukurlar oluşturur ki, Uruk'tan 200 genç bu çukurlara düşer. Fakat Enkidu sadece kalçasına kadar batar. Enkidu hemen dışarı atlayıp, gök boğasını boynuzlarından yakalar. Gök boğası, kuyruğuyla Enkidu'ya pisliğini ağzı ile de tükürük salyasını fırlatır. Enkidu boğanın kuyruğundan yakalayıp, ayağını hayvanın kalçasına bastırırken, Gılgamış da boğayı öldürür. Kisi boğanın kalbini çıkarıp Şamaş'a kurban olarak armağan eder. Enkidu'nun vedası. Gece vakti Enkidu korkunç bir rüyadan uyanır. Tanrılar Meclisi, Çumbaba'yı ve gök boğasını öldürdükleri için, onu ve Gılgamış'ı ölüme mahkum etmişlerdi. Fakat tanrısal Kral Enlil, sadece Enkidu'nun ölmesini emreder. Bu karardan dolayı Enkidu, şimdi onun yok oluşuna karar veren tanrılara, bağışladığı kale kapısını lanetler. Gılgamış onu yatıştırmaya çalışır. Gılgameş Enkidu'ya, onun için tanrılara dua edeceğini ve onun altından bir heykelini onlara bağışlayacağına dair söz verir. Fakat arkadaşı çoktan pes etmişti bile. Enkidu'ya göre artık kadere karşı koymanın bir anlamı yoktu. Enkidu, şimdi artık kendisini hayvanlar topluluğundan koparan avcıya ve Şamşat'a lanetler ediyordu. Şamaş çok öfkeli olan Enkidu'yu kendine getirir. O fahişe, şimdi sana bira verip şık bir şeyler giydirmedi mi? Ve Gılgamış seni bir şeref ordugahında yatırmayacak mı? 12 gün sonra Enkidu, Gılgamış'ı yanına çağırır. Kendisinin bu talihsiz sonu için ona derdini anlatır ve ölür. Dünyanın sonuna giden yol. Gılgamış teselli edilemez haldedir. Arkadaşı için değerli sunumlarla bezenmiş, muhteşem bir mezar yeri yaptırır. Mezar soyguncularından korunması için, Gılgamış Fırat Nehri'ni geçici olarak başka bir yöne çevirir ve arkadaşının mezarını nehir yatağına yerleştirir. Gılgamış, saçlarını yas tuttuğunu belirtmek için keçeleşmiş halde dolaşır. Aslan postuna bürünmüş bir şekilde bozkırları aşarak, dünyanın sonu olan ikiz dağların önüne gelip durur. Girişte iki akrep adam nöbet tutuyor. Bu iki adam ona, bu zorlu yolculuğu neden üstlendiğini sorar. Gılgamış, onlara atası Utanapişti'yi aradığını söyler. Tanrıların ölümsüzlük verdiği o kişiden, ölümü nasıl yeneceğini öğrenmek istediğini anlatır. Akrep insanları onun bu söylediklerine şaşırırlar. Gılgamış'tan önce hiç kimse bu dağları aşmaya cesaret edememiştir. Çünkü orada 12 mil boyunca tam bir karanlık hakimdir. Sonunda Gılgamış'ın içeri girmesine izin verilir. Gılgamış neredeyse karanlıkta pes etmeye yatkın oluyor. Fakat 12 mil sonra ortalık aniden aydınlanıyor. Gılgamış oranın ağaçlarından, değerli taşların sarktığı bir orman görüyor. Ölüm suları. Hancı kadın Siduri, deniz kıyısında dolaşan Gılgamış'ı görür. Korku içinde kapısını kilitleyip çatıya çıkar.
Gılgamış kadının korkmaması için ona kendi ve Enkidunun kahramanlıklarını anlatır. Fakat Siduri ona güvenmez. Gılgamış arkadaşının nasıl öldüğünü, onu ne kadar sevdiğini, onun için ne kadar yas tuttuğunu ve bir anda kendi hayatının sonunun gelmesinden nasıl dehşete kapıldığını anlatır. Siduri'ye Utanapişti'ye hangi yoldan gidebileceğini sorar. Hancı ona bu yolculuğa çıkmamasını tavsiye eder. Çünkü Şamaş'tan başka hiç kimse bu denizi geçememiştir. Siduri tanrıların insanları ölümlü yarattığını ve bundan kaçmanın da bir anlamı olmadığını iyi biliyordu. Buna rağmen yine de onu, o an taş adamla birlikte ormanda ağaç kesen kayıkçı Urşanabi'ye yönlendirir. Gılgamış kayıkçıyı alt ettikten sonra, onun yardımcısını da paralayıp nehire atar. Fakat bunun bir hata olduğunu kısa bir süre sonra anlayacaktır. Meğer ölüm sularını geçebilen kişiler, sadece taş adam gibilermiş. Bu durumda Gılgamış 30 metrelik sırıkları yapabilmek için 300 ağaç kesmek zorunda kalır. Salı itebilmek için her bir direği sadece bir kez kullanabilirmiş. Gılgamış sonuncusunu da kullandıktan sonra kıyıya kavuşmak için elbiselerini yelken olarak kullanır. Böylece karşı kıyıya ulaşmış olur. Tufan Hikayesi. Utanapişti Gılgamış'ın söylediklerini dinler, fakat onun ölümsüzlüğe kavuşmasına yardım etmeyi reddeder. Gılgamış'ın görevi yeryüzünde iyi bir kral olmaktır. Ölüm günü de tanrıların elindedir. Fakat Gılgamış yine de pes etmez ve Utajnapişti'nin neden ölümsüz olduğunu bilmek ister. Utajnapişti, bir dönemde tanrıların ülkeye gönderdiği büyük tufandan bahseder. Bilgeliğin prensi olan Tanrı Ea da, Utanapişti'ye büyük bir gemi yapması için emrettiğini söyler. Zengin bir hasat vaadiyle, Utajnapişti gemi yapma işinde çalışmak için marangozları, kamışçıları, gemi yapımcılarını, genç ve yaşlı herkesi işe almış. Dev geminin 7 katı varmış ve her katında 9 oda bulunurmuş. Utajnapişti geminin içine mümkün olduğunca çok şey yüklemiş. Bunlar altın, gümüş, hayat tohumları, bütün ailesi, zanaatkarlar, sanatçılar ve katipler, sığırlar ve vahşi hayvanlardan oluşurmuş. Hepsini tamamladıktan sonra, Utajnapişti kapıyı kilitliyor. Kısa bir süre sonra çıkan fırtına ise acımasızmış. Fırtınalar, sağanaklar ve seller tüm canlıları kendi içine gömmüş. Ortalık ancak 7. gün sessizliğe bürünmüş. İnsanlık artık balçık olmuştu. Utajnapişti kıyıya yakın bir yer aramış, fakat denizden yükselen 12 adadan başka bir şey görememiş. Utajnapişti, Nimuş Dağı'na çıkmış ve bir kırlangıçla bir güvercini serbest bırakmış. İkisi de geri dönmüş. Fakat en sonunda bir kuzgun yollayınca, o geri dönmemiş. Bunun üzerine Utajnapişti, tanrıların ilgisini çekmek için onlara bir kurban sunmuş. Tufanı gönderen Enlil, sağ kalan insanları görünce öfkelenmiş. Fakat Ea Enlil'i azarlamış. Herkesi yok edeceğine açlık veya hastalık gönderseydin demiş. Fakat şimdi hayatta kalanlara yardım etmesi gerektiğini söylemiş.
Bunun üzerine Enlil, Utanapişti'yi ve karısını kutsuyor ve onları tanrı ilan ediyor. Uruk'un bilge kralı Gılgamış, Utanapişti, Gılgamış'ın tanrılar topluluğuna kabul edilmesini haklı çıkarabilecek şeyin ne olduğunu bulmak ister. Onu sınamak için kahramana 7 gece uyanık kalmasını emreder. Fakat Gılgamış 6 gün 7 gece taş gibi uyur. Uyanık kaldığını kanıtlamak için Utanapişti'nin karısı her gün bir somun ekmek pişirir ve somunları uyuyan adamın önüne bırakır. Gılgamış uyandığında ekmeğin ilki tamamen kurumuştur. Gılgamış uyuduğu için sınavı geçememiş ve ölümlülerin arasına geri dönmek zorunda kalmış. Ayrılık zamanı geldiğinde Utanapişti, misafirine sonsuz yaşam veren dikenli bir bitkinin sırrını açıklar. Gılgamış söz konusu bitkiyi toplamak için ayaklarına taş bağlar ve yeraltı tatlı su okyanusu denilen Apsu'ya doğru aşağıya çekilmesine izin verir. Gılgamış bu bitkiyi Uruk'taki yaşlı bir adam üzerinde denemek ister. Gılgamış dönüş yolunda soğuk bir kuyunun suyunda yıkanırken bir yılan yaklaşır. Yılan bitkinin kokusuna gelir, bitkiyi alır ve derisini değiştirir. Gılgamış fark edince gözyaşlarına boğulur. Her şey boşunaydı. Onun ölümsüzlüğe ulaşması artık asla mümkün olmayacak şekilde engellenmiştir. Urkşanabi'yi de yanına alarak Uruk'a döner ve ona şehir surlarını gösterir. Gılgamış surların sağlam temelinden, tuğlalarından ve yeryüzünün kralı olduğu bu kentte gurur duyuyor. Destanın metni, yapı ve uslubu. Yeni Babil versiyonundaki Gılgamış Destanı, 12 tabletten oluşmaktadır ve bunların sonuncusu, yani 12. tablet sonradan eklenmiştir. 1. tabletten 11. tablete kadar olan kısımlar, Kral Gılgamış ve arkadaşı Enkidu'nun kahramanlıklarını ve kötülüklerini anlatan bir anlatı halkası oluşturuyor. Kısa bir girişin ardından, Uruk şehri ve surlarının tanıtımı yer almaktadır. 11. tablette aynı sözlerle sona ererek, böylece başlangıca geri dönülüyor. Yüzyıllardır süregelen sözlü gelenek metne yansıyor. Bazı bölümler ve motifler bir şarkının nakaratına benzer şekilde tekrarlanıyor. Bugünün okuyucularına monoton gelebilecek şeyler, o dönemin şarkıcılarının ve dinleyicilerinin önemli noktaları hatırlamalarına yardımcı oluyormuş. Rüyalar ve rüya yorumları aracılığıyla insanlar ve tanrılar, gerçekleşecek eylemi önceden tahmin ederek, onu yeni bir anlam düzeyine taşırlarmış. Üslubunda abartılar, benzetmeler, karşılaştırmalar ve imgeler ön plandaymış. Bunlardan bazıları o kadar sürükleyici ki, biri okuduğundan onu doğrudan etkiliyor. Fakat bazıları da bir o kadar tuhaf etki veriyor ki, uzmanların bile bunları çözmeye kabiliyetleri yetmiyor. Kil tabletlerin ortaya çıkışı ile destan hakkında bilgi ve etkiler. Çivi yazısıyla yazılmış kil tabletler. Destanın kökeni Mezopotamya'daki Sümer İmparatorluğu'na dayanmaktadır. Sümer döneminden kalma, Sümer çivi yazısıyla yazılmış olan destanın parçalarını içeren birkaç kil tablet bilinmektedir. Bu efsanenin çoğu, M.Ö. 669-627 yılları arasında yaşamış olan Asurbanipal'in, erken dönem Babil Kil Tablet Kütüphanesi'nde bulunan kil tabletlerinde anlatılır. Doğruluğunu ispatlaması zor olan rivayetlere göre, Bu tabletler milattan önce 12. yüzyılda yaşamış olan şair Sin-leqe-unnini'ye ait olduğu üzerinde durulur. Ninova'da yaklaşık 3600 mısradan oluşan ve 11 tablete yazılmış olan bu destanda, Kral Gılgamış'ın kahramanlıklarının yanı sıra, dünya çapında büyük bir tufanın öyküsü de anlatılmıştır. Utnapiştim figürü, İncil'deki Nuh figürüne tam olarak uymaktadır. Kaynak Yaratılış 6, 9 bölümler ve Gılgamış Destanı'nın 11. tableti. Sümerlerin bu Gılgamış Destanı sonradan 12. tablete eklenerek tamamlanmıştır. Sadece bu 12. tablet, Kral Gılgamış'ın geçici olarak yeraltı dünyasında yargıç olarak görev yaptığı efsanesini içerir. Kral Gılgamış hakkında dönen efsaneler çok erken başlamıştı. Öyle anlaşılıyor ki, bundan daha eski olan tarihsel efsanelere dayanan mitler, bu efsaneye eklenmiştir. Gılgamış Destanı'nın çivi yazılı metinlerinin 4 dilde yazılması ve milattan önce 21. yüzyıldan 6. yüzyıla kadar, böyle uzun bir zaman diliminde Güney Babil'den Küçük Asya bölgesine kadar yayılmış olması dikkat çekici bir gerçektir. Kil tablet buluntularının büyük bir kısmı, Berlin'deki Tarih Öncesi ve Erken Tarih Müzesi'nde bulunmaktadır. Gılgamış Destanı, şiirin ana temalarını doğanın felaketleri ile mücadele etmek ve toplumsal güç kazanmak, aşk ve cinsellik için boğuşmak, yaşamın anlamını arama ve ölümsüzlüğe erişmek için boş bir arayışın üzerine işler. Gılgamış ve Enkidu, Çumbaba'yı ve cennet boğasını öldürerek tanrıların gazabına uğramışlar. Enkidu ölmeli ve Gılgamış hayatta kalmalıydı. Durumun neden böyle geliştiği bilinmiyor, insan kaderi çözülmezdir. Mezopotamya halkı ölümden korkuyordu, çünkü ruhlarının yeraltı dünyasına ineceğine ve orada neşesiz bir yaşam süreceğine inanıyorlardı. Bu çaresiz durumdan kurtulmanın tek yolu, yeryüzündeki eylemleriyle adından söz ettirmekti. Gılgamış seyahatlerinden ve maceralarından arınmış olarak çıkar. Zalim bir kral artık iyiliksever bir krala dönüşmüştü. Enkidu, iyi huylu ve vahşiyi temsil ediyordu. Bir fahişe kendisini baştan çıkarana kadar, o doğayla ve vahşi hayvanlarla uyum içinde yaşıyordu. Gerçi uygar bir dünyanın sunabileceği çok şey vardı. Örneğin aşırı miktarda bira ve seks. Tabi bu sunumlar aynı zamanda onun masumiyetini de yok ediyordu. Bazı yorumcular Gılgamış ile Enkidu arasındaki bu ilişkinin edebiyat tarihinde olabilecek ilk eşcinsel aşkın kanıtı olduğunu düşünüyor. Pek çok romancı ve tiyatro yönetmeni bu yönün altını çizmişlerdi. Çünkü onlara göre klasik şekilciliği benimseyenler bu konuya çok az ilgi göstermişlerdi. Lübnan'daki Sedir Ormanı, Mezopotamya Ovası'nın perspektif açısına göre tasvir edilmiştir. Kelimenin tam anlamıyla bu orman canavarca görünmektedir. Destanda koruyucuya duyulan ihtiyaç, insanların kendi çevreleri üzerinde yıkıcı bir etken bilincinde olduklarını tasvir edebiliriz. Destanda anlatılan dünyanın sonu, aynı zamanda o dönemin fikirleri hakkında da çok şey söylüyor. İnsanlar o dönemlerde dünyanın etrafı dağlarla ve denizlerle çevrili, tepsi gibi düz olduğuna inanıyorlardı. Tanrılar da dağların tepesinde, gökyüzünde ve denizin ötesinde yaşıyorlarmış. Tarihsel detaylar. Sümerlerin yüksek düzey kültürü.
Destanın kahraman figürü, tarihi bir şahsiyete kadar geri gider. Kral Gılgamış'ın ya da Sümer dilinde Bilgames adıyla bilinen bu şahsın, muhtemelen milattan önce 2650 civarında Sümer şehir devleti olan Uruk'ta hüküm süren, sert ve zalim bir hükümdar olduğu söylenilir. Gılgamış'ın yüzlerce kuleden oluşan, yaklaşık 10 kilometre uzunluğunda ve 10 metre genişliğinde devasa bir sur duvarı inşa ettiği anlatılır. Bu duvarda arta kalan kalıntılar, 1912'de Güney Irak'taki şu an Varka şehri olarak bilinen yerde bulunmuştur. Uruk en parlak dönemi ile Mezopotamya'nın zirvesinde olan en güçlü şehriydi. Sümer kültürünün ortaya çıkışının merkezi olarak kabul edilir. Astrolog Adolf Leo Oppenheim'a göre Uruk, Ur şehri onun bu namını almadan önce yaratıcı zirvesine ulaşmıştı. Sümerler milattan önce 3500'lerden itibaren Mezopotamya'nın güneyinde olan Dicle ile Fırat arasına yerleşmişlerdir. Günümüz Avrupa'sında yaygın olan yazı biçimlerinin öncüsü olan çivi yazısını da onlar geliştirmişlerdi. Ayrıca Fırat ve Dicle arasındaki alüvyon ovasında da gelişmiş sulama teknolojisini uygulamaya koymuşlar. Bu düzen ile önemli ölçüde daha çok verim sağlamışlar. Ancak bu yöntem uzun vadede toprağın tuzlanmasına yol açmıştı. O yöntemin feci sonuçlarına günümüz Irak'ta tanık olabiliriz. Milattan önce 3000 yılında, muhtemelen barajın sulama sistemindeki bir patlamadan dolayı dehşet verici taşkın sel meydana gelmişti. Bazı tarihçiler bu olayı, Gılgamış Destanı ve Eski Ahit'teki tufan hikayesinin bir modeli olarak yorumluyor. Sümer şehir devletlerinin merkezini tanrıların tapınakları oluşturuyordu. Çevredeki topraklar tanrılara aitti ve nüfusun büyük çoğunluğu köle ve serf olarak angarya işçiliği yapıyor ya da tapınak hizmetçisi olarak çalışıyordu. Erken hanedanlık döneminde devlet ve tapınak birliği yavaş yavaş yerini siyasi ve dini güç arasındaki ayrılığa bırakmıştı. Milattan önce 2350 ile 2300 civarında Kuzey Mezopotamya'dan gelen Akad Kralı 1. Sargon, kendi aralarında çekişen beylikleri fethederek böylece Sümer uygarlığının sonunu getirmişti. Destanın kökeni. Gılgamış Destanı, bilinen en eski edebi eserdir. Öykünün ilk sözlü olarak anlatımı, milattan önce 2100 yıllarında, Güney Babil'deki Sümer hakimiyetinin sona erdiği dönemde olduğuna işaret ediyor. Bir süre sonra bu küçük kalemlerden altısı kil tabletlere aktarılmış. Bilgames, Enkidu ve Yeraltı Dünyası öyküsü, daha sonra 12. tablet olarak eklenmiştir. Kahramanlık hikayeleri kısa sürede en çok satanlar arasına girmiş. Mezopotamya'nın her yerinde öğrenciler, Uruk kralı hakkında gerekli bilgileri ıslak kile kazımışlar. Erkekler, Gılgamış ve Enkidu'yu örnek alarak güreş müsabakaları düzenliyormuş ve Gılgamış'a hastaları iyileştirebilen ve ölüleri himayesine alabilen bir yeraltı tanrısı olarak tapınılıyormuş. Milattan önce 1100 yıl civarında, bilim adamı Sinülejenini'nin dağınık olan hikayelerin tümünü bir tek destan haline getirip birleştirdiği söyleniyor. Bu değişen şekliyle, oryantal ozan ve şarkıcılar festivallerde büyük kalabalığa şarkılar söylemişler ve böylece Gılgamış'ı Mezopotamya sınırlarının çok ötesine taşıyıp meşhur etmişlerdi. Küçük Asya, Suriye ve Filistin'in kraliyet ailelerindeki insanlar, Neredeyse 2000 yıl merakla bu kahramanın maceralarını dinlemişler. Gılgamış ancak milattan sonra 3. yüzyılda unutulmaya yüz tutmuştu. Destan neredeyse 1500 yıldan fazla bir süre kayıplara karışmıştı. Daha sonra 1872'de bir İngiliz olan asurolog George Smith, binlerce çivi yazılı tablet arasında Tufan hikayesini içeren kil tabletini keşfetmişti. Arkeologların Londra'daki British Museum'a getirdiği bu tabletler, Ninova'daki son büyük Asur kralı Asurbanipal'in kütüphanesine aitti. Smith ve meslektaşları, hararetli bir şekilde tahmin edilen diğer pagan İncil'inin ek parçalarını aramaya koyulmuşlardı. Fakat bu aramada Uruk kralı ile ilgili destan gün yüzüne çıkmıştı. Yorulmak bilmez bulmaca çalışmalarına ve yeni keşiflere rağmen, Gılgamış'ın sırrı tam olarak çözülememişti. Bugün halen, orijinal metnin üçte biri kayıptır. Etkinin tarihçesi. Gılgamış Destanı ile Eski Ahit arasındaki paralellikler apaçık ortadadır. İncil'deki tufan hikayesindeki geminin karaya oturduktan sonra kuşların gönderilmesi gibi bazı ayrıntılar bile Babil versiyonuyla örtüşmektedir. Her iki eser de eski Yakın Doğu'daki ortak bilgelik ve değer zenginliğinden yararlanıyordu. Yani Gılgamış Destanı'ndaki tufan olayı Ahit'e aktarılmıştı. Homeros'un İlyada ve Odisseia destanlarının şairleri de Gılgamış hikayelerinden ilham almıştır. Mesela Gılgamış, Enkidu ve yeraltı dünyası da Odysseus'un Hades'teki ölüleri ziyaret ettiği bölüme benziyor. Hikayenin önemli bir kısmı Enkidu'nun ölümüdür, çünkü onun ölümü Gılgamış'ı derinden üzer ve bu da onu yaşamın ve ölümün sırlarını keşfetme yolculuğuna çıkarır. Neticede Gılgamış ölümsüzlüğe bedenen ulaşılmanın mümkün olmayacağını, tam aksine kişinin hayatta arkasında bıraktıkları ile ulaşılabileceğini öğrenir. Gılgamış Destanı sadece büyüleyici bir edebi eser değil, aynı zamanda eski Mezopotamyalıların kültür ve değerlerine dair değerli bilgiler de sunuyor.